Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Adobe X D'de Parallax Effect nasıl yapılıyor? Bunun mantığını kısa bir örnekle temellerini anlatarak sizlere göstermeye çalışacağım. Ekranda görmüş olduğunuz şekilde Hasan arkadaşımızın sormuş olduğu soruya istinaden ben bu dersi çekiyorum. Ekranda da görüyorsunuz soruyu. Web sayfalarında sayfayı scroll ettiğimizde kullandığımız objeler nasıl hareket ediyor? Bunun prototipi için yardımcı olabilir misiniz? Parallax Scrolling Effects diye geçiyor nette. Teşekkür ederim demiş. Yaklaşık olarak yirmi yedi gün önce, yani Ramazan bayramından önceydi bu, hatırlıyorum. Daha sonradan ben cevap verdim kendisine. Mayıs ayı içerisinde bu şekilde bir video hazırlayacağımı kendisine ilettim. Bir gün önce de kendisi cevap verdi, teşekkür ettiğini söyledi. Bugün de ben bu dersi çekeceğim arkadaşlar. Herkes de faydalanmış olsun. Parallax effect nasıl yapılıyor? Bunun mantığı nasıl işliyor? Bunu görmüş olalım. Parallax Effect'te kullanacağım beş tane toplam görsel var. En önemli görsel şu ikisi arkadaşlar. Bunları ben sizlerle paylaşıyor olacağım. Şu üç tane görsel de standart bir görsel, yani manzara resmi. Bunlar veya herhangi başka bir görsel tabii ki kullanılabilir. Evet, şimdi Adobe X D'yi bir açalım. Ben bu çalışmayı daha önceden hazırladım arkadaşlar. Prototipini isterseniz göstereyim. En basit mantığıyla bu şekilde çalışıyor bu. Ben bunu time animasyonu olarak yaptım. Biraz bekliyorum. Biraz bekledikten sonra belirli bir saniye içerisinde efekt gerçekleşiyor. Tıklama durumuyla da tekrar eski haline geliyor. Tekrar bekliyorum. dört saniye sanırım bu süre. dört saniye sonra yine parallax efekti gerçekleşiyor. Bu işlem tıklama veya time değil de bir drag, yani sürükleme olayında da gerçekleşebilir. Şimdi bunu kapatalım. Tabii ki içerik daha da zenginleştirilebilir. Şunları sileceğim arkadaşlar. Sıfırdan beraber yapmış olalım. Artboard aracını aktif hale getiriyorum. A tuşuna bastım klavyemden. Veya direktmen bin dokuz yüz yirmi bin seksen ölçülerinde bir çizimde buraya gerçekleştirebiliriz. Şöyle ben aşağı doğru iniyorum ve bin dokuz yüz yirmi olan seçeneği tıkladım. İsmine de Parallax diyelim. Çalışma alanıma öncelikle kullanacağım görselleri getirmek istiyorum. Şu ikisiyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle tutup X D üzerine bırakıyorum. Evet, iki görsel de şu an aslında geldi buraya. B G ve M isimleriyle layer bölümünde gözüküyor. Arka plan görselim bayağı büyük. beş bin dört yüz yetmiş iki üç bin altı yüz kırk sekiz boyutlarında. Ben bunu manuel olarak şu şekilde küçülteceğim. Biraz yaklaşalım. Şu alt kısmı da bin seksen ölçülerine getirmek istiyorum arkadaşlar. Şu an bin iki yüz seksen olarak gözüküyor. Aslında biz bunu Photoshop'la da önceden hazırlayabilirdik ama çok da önemli değil. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak değiştirdim. Resim büyük bir boyuta sahip olduğu için herhangi bir bozulmaya maruz kalmadı görmüş olduğunuz gibi.
Şu kısımda temsil olarak ben logo diye bir alan oluşturmuştum. Biraz büyüteyim bunu. seksen piksellikte bir boşluk bırakıyorum. Üst taraftan değerimiz de seksen piksel olsun. Buradaki fontumu Roboto olarak değiştireceğim. Regular olan değeri de kalın bir font seçeceğim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Black seçeneğini işaretliyorum. Yine yan tarafa login ve register diye iki tane menü item oluşturacağım. Bu login alt tuşuyla beraber bir kopya üretiyorum. Buraya da register yazıyorum. Bunlar regular olabilir. Şöyle yukarıya doğru Roboto fontundan seçelim. Regular seçeneğini işaretledim. altmış dört olan değeri de kırk sekiz olarak değiştireceğim. Ve bunları da şöyle sağ tarafa doğru yaklaştıracağım arkadaşlar. Hatta şöyle tam seksen piksele getirebiliriz ve bunları birbirlerine göre de ortalayabiliriz. Manuel olarak Shift ve ok tuşuyla beraber de bu işlemi biz ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. Veya bunun dışında istersek daha önceden görmüş olduğumuz stack özelliğini de burada kullanabiliriz. Fakat şu an için biz orayla ilgilenmiyoruz. Önemli olan bizim için burada parallax efektini görmek. Evet, diğer item'a bakalım. Nerede kaldı o? man nokta P N G dosyası. Şöyle B G'nin üzerinde olması gerekiyor. Onun üzerine doğru da bunu taşıdım. Şöyle tam ortalı olacak şekilde de bu alanda bırakıyorum. Temsili bir yazı yazmıştım arkadaşlar. Şurada güç ve denge yazımız vardı. Hatta logo yazısını kopyalayabiliriz. Yazımı değiştiriyorum. Buraya güç yazıyorum. Font size'ımız yüz yirmi olsun. Büyükçe bir font ve rengimiz de beyaz olacak. Şöyle rengimi de beyaz olarak seçiyorum. Buradaki text'i kopyalayacağım. Şöyle sağ tarafa doğru. Tam burada da denge diye bunu değiştiriyorum. Daha sonra artboard'umu seçili hale getirerek şuradaki mesafeyi biraz büyüteceğim arkadaşlar. iki bin yüz altmış yapacağım. İki tane alan üzerinde bunu göstermek istiyorum. Sadece iki tane kısım üzerinde geçişler olacak. Bu alanda mantığı sizlerle beraber kavramaya çalışacağız. Şimdi bu alanda diğer üç tane resmimi getireceğim. Bunları hatırlarsanız daha önceden göstermiştim. Şöyle tutup aşağıya doğru sürüklüyorum ve buraya bırakıyorum. Bu resim ortada kalsın. Daha ben bunları isimlendirmiştim. Evet, bu ortada olacak olan büyük resmimiz. Şu sağda. Evet, bu şekilde kalsın. Üçünü de birbirlerine göre şöyle bir ortalığı yapalım. Aralarındaki mesafeyi de şu araçla eşitledim. Temsili bir içeriğimiz vardı. Dağcılık diye yazmıştım ben buraya. Aynı şekilde yazıyorum. Yazı rengim yine logonun renginde olacak. Bizim logomuzun rengi neydi arkadaşlar? Şöyle bir bakacak olursak yetmiş, yetmiş, yetmiş. Buradaki renk kodunu kopyaladım. Daha büyük bir çalışma olsaydı ben bunu renk sistemi olarak ekleyebilirdim ama şu an öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Dağcılık diye yazdık. Buradaki font çok büyük. Bunu küçülteceğim. yüz yirmi olan değeri otuz altı olarak değil de kırk sekiz olarak değiştirelim. Evet. Bir yazı alanı oluşturacağım kendime. Burada da temsili bir içerik olacak. Şöyle bir şeyler yazıyorum içerisine. Şu alanı tekrar büyüteceğim. Buradaki fontumu regular olarak değiştirdim. Ve lorem ipsum eklentisiyle de buradaki içeriği doldurmak istiyorum. Pluginlerden de bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Buradan lorem ipsum eklentisini çalıştıracağım.
Quick Lorem Ipsum kısmını işaretledim ve buradaki içeriğin doldurulmasını sağladım. Şu dağcılık yazısını da biraz daha şöyle aşağıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Burada benim amacım bu alan boş kalmasın. Sadece onu hedefledim. Şunların hepsini de beraber seçerek dağcılık kelimesi de bunlara dahil olmak üzere şöyle ortalayalım. Bunu bir grup haline getirmek istiyorum. C T R L ve G'ye bastım. Grubumun ismini alt olarak değiştireceğim. Diğer kısmı da ayrı bir grup olarak yapmak istiyorum. Bunları da seçili hale getirip tekrar C T R L ve G'ye bastım. Grubumun ismini de üst olarak değiştiriyorum. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunu alt tuşuyla beraber kopyalıyorum. Sağ tarafa doğru çektim. Burada ikinci bir artboard oluşturmuş oldum. Direkt ben C T R L ve D tuşunu da basabiliriz. İki türlü de biz kopyalama işlemini gerçekleştirebiliriz. Burada görseller üzerinde biraz oynamalar yapacağım. Örneğin burada neler yapabiliriz? Mesela şu tekstimizi seçelim. Güç ve denge yazımı seçili hale getirip şöyle biraz yukarıya doğru taşıdım ve opaklık değerini düşüreceğim. Şöyle düşürüyorum arkadaşlar. Şuradaki man nokta P N G resmimi de Shift tuşuyla beraber şöyle biraz daha yukarıya doğru taşıdım. Hatta bunu da opaklığını belki biraz daha düşürebiliriz. Şöyle kaybolsun. Evet, bunu da ayarladık. Logo ve menü itemlarımı da şöyle seçili hale getiriyorum. Shift tuşuyla beraber bunları da yukarıya doğru taşıyorum. Daha sonra bunların hepsini beraber seçtim ve Shift tuşu basılı iken yukarıya doğru taşıyorum. Ta ki sıfır noktasına kadar getireceğim. Bu alt kısımdaki öğelerimi de seçerek bunları da şöyle yukarıya doğru taşıyacağım arkadaşlar. Ve en son burada yapmam gereken bir işlem var. O da buradaki yüksekliğimi iki bin yüz altmış bölü iki yapmak. Yani bin seksene geri çekmek. Ve Parallax Artboard'umda da şuradaki textler üzerinde oynamalar yapacağım. Bunları aşağı veya sola doğru çekebiliriz. Ben şöyle sola doğru çekiyorum ve opaklık değerini azaltacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık olarak yüzde on beşlik on altılık bir değerden yüzde yüzlük bir değere ulaşacak. Şunları da değiştirmek istiyorum. Şöyle bunları sağ tarafa doğru çekelim. Sağ taraftan doğru bunlar çalışmalarımıza gelsinler. Hatta şu ortadaki kısmı da biraz belki küçültebiliriz. Onu seçili hale getiriyorum. Shift ve Alt tuşuna basarak orantılı bir şekilde bunun şöyle küçültülmesini de sağlıyorum. Opaklık değerini bunun biraz azaltacağım. Evet, bu değişiklikleri yaptık. Şimdi prototip işlemine geçebiliriz. Prototip sekmesine geçtim ve bunu sağ tarafa doğru sürüklüyorum. Belirli bir time animasyonunun olmasını istiyorum. Örneğin dört saniye beklesin ve daha sonra bu animasyon başlasın diyorum. Animasyonun tamamlanma süresi de dört saniye olabilir. Easy in out efekti ile bu işlem gerçekleşebilir. Dissolve değil de burası auto animate olsun. Evet, ayarlarımız bu şekilde. Ve Parallax bir ismini vermiş olduğum, yani ikinci taraftaki artboard'da da belirli işlemlerin olmasını istiyorum. Bunu seçili hale getirdikten sonra şöyle biraz sağ tarafa doğru bunu çekeyim.
Buradaki oku da aynı şekilde ilk artboard'uma doğru sürükledim. Bu sefer time animasyon değil de tıklama durumunda bu işlem gerçekleşsin. Bunun için top'ı işaretliyorum. Yine süremiz dört saniye olarak kalabilir. Ve burada da bin seksen piksel yüksekliği seçeceğim arkadaşlar. Şu an burada gördüğünüz gibi yine iki bin yüz altmış. Buraya da bin seksen yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi işlemleri başlatabiliriz. Play düğmesini bir basalım. dört saniyelik sürenin bitmesini bekliyorum. Evet, yukarıya doğru kaymaya başladı ve diğerleri de geldi. Evet. Şimdi tekrar buraya tıklayalım. Onlar kaybolurken birinci artboard'umuza geri dönüş yapmış olduk. Parallax'ın mantığı tamamen bu şekilde arkadaşlar. Bir kısım içerik gözükürken diğer bir kısım içerik de kayboluyor ve bu şekilde işlemler tamamlanıyor. Umarım faydalı olmuştur ve anlaşılmıştır. Konuyla ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen soru cevap veya mesaj kısmından bunları bana iletebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.